Herkese merhaba. Bugün Weekly United'ın 3. bölümüyle ve yeni bir seriyle karşınızdayız. Ben Nihan Öner. Yanımda her zaman gibi Ali Ata Ediz başkanımız var ve ekstradan bir konumuz daha var bugün. Kaptanlar serimizin ilk konuğu olan tenis takım kaptanımız, aynı zamanda benim de kaptanımdı geçen dönem <laughs> Ege Ertaş bugün bizlerle. Hoş geldin Ege. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ata sen nasılsın? <laughs> Sen hep
İyiyim ben de, çok sağ ol.
Abi, Atay'ı unuttum ya.
unutuluyorsun bir rol.
Olur.
Ege, o zaman biz seni hani biraz tanıyoruz ama tanımayanlar için biraz kendinden bahsedebilir misin?
Merhaba. Ben Ege Ertaş. Tenis takımı kaptanıyım. Makine mühendisliğinden bu sene mezun oldum.
Kaptanıydın. <laughs>
16 yıldır da tenis oynuyorum.
16 yıl. Ay çok uzun.
Evet. 5 yaşından beri oynuyorum yani.
Niye tenisi bir noktada seçtin? Çünkü başka bir spor da yapabilirdin. Ya ben tenisi bulana kadar <laughs> spor denedim birkaç tane.
Ya tenisten önce aslında basket oynuyordum ben. Birinci sınıftayken ama hani sonra tenise başlayınca zevkli gelmedi. Bıraktım hepsini. Sadece tenis oynamaya başladım. Bilkent'e girince de hani tenis takımı direkt olduğunu biliyordum ya. Bir önceki kaptan da benim arkadaşım da. Sonra takıma girince devam ettim.
Anladım.
Zaten bir yarım dönem sonra benim arkadaş da mezun olunca kaptan direkt ben oldum.
O zaman uzun dönem kaptanlık yapmışsın. Sen pandemi girişliydin, değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Yok. Ben 2019 girişliyim.
Pandemi, o zaman pandemi sen girdikten sonra ikinci döneminde falan oldu.
Pandemiden, evet.
O takım şeyleri nasıl etkiledi?
İkinci dönem pandemi oldu.
Yani çünkü bayağı uzun süre okulda spor şeyleri durdu bir noktada.
Ya aslında çok etkilemedi. Çünkü biz turnuvayı oynadık.
Hı hı.
Üniversite arası turnuvayı. Sonrasında pandemi. Ya döndüğümüzde zaten pandemi oldu. O yüzden turnuvayı oynadık. Hatta ikinci olmuştuk o dönem. Ama takım eksik çıktığımız için ikinci olduk. Yoksa birinci de olurduk yani. Süper Lig'de olurduk. İşte <laughs> bu sene inşallah
Hiç geçen seneki şeylerle uğraşmazdık.
bu seneki galibiyetlerden sonra Süper Lig oynayacaksınız artık. Ama ben oynayamayacağım.
Artık erkeklere başarılar diliyoruz buradan. Kızlar da inşallah bu sene Süper Lig'e çıkacak. Peki tenis takımını, hani bunu sorarken biraz garip hissediyorum ama tenis takımının ortamını genel olarak hani geçen sene ya da önceki senelerde nasıl tanımlarsın yeni girişlere ya da tenis takımına girmeye, yani tenis takımına girmek isteyenlere?
Şimdi tenis takımı eskiden tek bir takım vardı. Şimdi hatırladığım kadarıyla bir B takımı daha var.
Evet, biraz daha farklı bir düzen vardı geçen sene.
Aynen. A B'ye bölündü.
Evet, şimdi B takımı hakkında konuşamayacağım çünkü çok bilmiyorum onları. Hani antrenmanları nasıl yapıyorlar? Daha çok hocayla yapıyorlar galiba ama Şimdi A takımı işte turnuvaya giden takım. Herkes zaten belli bir tenis tecrübesinden geçmiş oluyor aşağı yukarı. Yani eski oyuncular oluyor ya da hala devam eden oyuncular oluyor. Antrenmanlar çok zevkli oluyor. Mesela eskiden hani hoparlörden müzik açıp da antrenman yaptığımız oluyordu. İşte antrenmanda iyi gırgır şamata da dönüyordu. Ama onun dışında antrenmanlar hani çok sert olmamakla birlikte rahat yani. Daha çok sosyalleşme amaçlı. Çünkü hani dışarıda oynuyor zaten herkes. Haftanın bir günü de öyle insanları kasmaya gerek yok gibi düşünüyorum.
Kesinlikle. Peki çok uzun süre kaptanlık yapmışsın hem de takımda çok uzun süre bulunmuşsun. Favori anın, yani geri dönebilseydin bir ana bu süreçte 4 senelik, hangi anına geri dönmek isterdin?
Güzel soru. Güzel soru.
Yazarken ben de <laughs> şey yapmıştım, beğenmiştim.
Yani herhalde kupa aldığımız gün en güzeliydi.
Sel olduğu günü söylersin sanmıştım. Kortu su bastığı günü.
Ha evet. O gün sel olmadı mı zaten ya? Kupa töreni hemen.
Yok o ilk maç aynen kupa töreni o gün yapıldı.
Ha sizin kupa töreniydi.
Aynen, erkekler ilk maçı kazandı.
Kızların kupa töreni.
İkinci maçın ısınmasından o maç durduruldu. Öyle sonra 2 hafta sonra oynandı. Final haftası girince araya.
Doğru. Aynen benim maçtı değil mi?
Evet.
Sonra ama şey de güzeldi aslında. Benim final maçı da güzeldi.
Evet. Yani öldük öldük.
O maça geri dönmek isterdim.
Ya sizin hem özellikle senin o Angora maçı bayağı stresli olan maç, bir de o son final maçı gerçekten iyi iki maçtı yani, hem TÜS'teki hem de Angora'daki bayağı heyecanlı maçları izlettiniz bizlere. Ben de Bilkent'ten yine aynı şekilde devam edeceğim. Bilkent'te genel olarak sporla ilgili değiştirmek istediğin bir şey olsa bu ne olurdu ya da neler olurdu?
Bilkent'te sporla ilgili yani tenis hakkında konuşabileceğim.
Tenis de olur, genel de olur, yani nasıl istersin?
Ya diğer tesisleri falan çok kullanmadığım için hani yorum yapmak istemiyorum. Tenisle ilgili şeydeki kapalı kortların zemini değiştirilebilir. Yani zemini çok hızlı, eski. Sonra takıma daha çok destekte bulunulabilir. Yani bu maddi olsun veya antrenman veya vakit. Hani oyuncuları teşvik etmek amaçlı şeyler yapılabilir. Onun dışında çok da bir şey değiştirmezdim aslında. Yani
Herkes genel olarak sanırım bütün takımlar şikayetçi zaten destek <laughs> konusunda.
Evet, ne diyorum?
karşılaştırma olmasın da hani başkentte birinci olduklarında hani olsalar da burs vereceklermiş mesela. Hani bizde böyle bir şey söz konusu daha iyi olamaz gibi bir cevap almıştım ben bunu sorunca.
Ha.
Hani
Şansın denemen güzel. <laughs>
umarım ya diplomamı da geri almazlar ama.
<laughs>
<laughs>
Biraz da artık herhalde zannediyorum pandemi döneminden sonra iyice biraz kötüleyen bir şeydi. Artık biz de onu kulüpçe en azından öğrenci bazında bir yerlere getirmeye çalıştığımız bir konu. Hazır kulüp demişken de Bilkent United deyince aklına gelen 3 şeyin ne olduğunu sormak istedim sana.
Bilkent United deyince aklıma gelen bir şey.
Bir kere maçların videosunu çekmeniz geliyor aklıma. O hani güzel bir deneyim diyeyim.
<laughs>
Hani kortta oynuyorsunuz ve arkada birisi videoyu çekiyor. Yorum yapıyor. Hani ilginç bir duygu. <laughs> Normalde hani bu seviyede teniste görmeyeceğiniz bir şey. Yani bunu şey yapıyorsun. O yüzden başka aklıma ne geliyor? Sosyal medya geliyor. Hani takip ediyoruz bütün takımların başarılarını, müsabakalarını. Bir de hani aklıma şey geliyor, yani destek geliyor, beraberlik geliyor. Hani orada bizim maç olsun, hani başka takımların maçları olsun. Hiç o sporla alakası olmayan bile hani ya da birbirini tanımayan insanların da hani maçını izliyor. Müsabakaları izliyor. Bence hani güzel bir organizasyon bu açıdan. Hiç oldu diye.
Hep dediğimiz gibi. Aynen. <laughs> Bilkent United Together.
Evet, misyonumuzun ulaştığını görmek mutlu ediyor açıkçası.
<laughs> Hashtag'imizi güzel açıklıyor.
Böyle yerleştiğini görmek iyi oluyor. Bizim de misyonumuz dediğimiz gibi her yerde spor, sporcuyu ve sporla ilgilenen insanları teşvik etmek, desteklemek.
Onun dışında o zaman ben biraz tenisle ilgili bir şey sorayım. Çok da böyle hep okula bağlı gitmeyelim. Biraz çekinerek soruyorum çünkü benim bu konudaki fikrim çok net <laughs> olduğu için. Ama teniste hani bir hani o üçlüden diyeyim ya da dışından olabilir.
<laughs>
İdolün diyebileceğin ya da böyle benim için o diyebileceğin.
Djokovic.
Evet, biliyordum bu cevabın geleceğini. <laughs> O yüzden çok sormayacaktım ama yine de bir sorayım dedim. Tabii olur. <laughs> Ben biraz daha Federer'ci olduğum için hani
Yani
Tamam, bize Ege Ertaş Djokovic'i anlatsın o zaman çok kısa. Neden Djokovic?
<laughs> Federer Djokovic, evet.
neden Djokovic? Hani fanatiyim çünkü ya. Bunun bir şey yok.
<laughs>
İnandım adama.
Ege, peki hangi takımlısın futbolda?
Yani bu futbolda mı?
Evet.
Ya ben çok ters adamları destekliyorum hep. Ya ben Trabzonsporluyum.
Tamam, bir böyle bir korelasyon var mı?
Djokovic'i savunuyorum.
Trabzonluluk var mı peki?
Var var.
Ha, var mı? Ha
Tamam o
Anne tarafı.
tamam.
zaman.
Ha, tamam, tamam, o doğal o zaman ya.
<laughs>
Onda ne var?
Dedim acaba bir korelasyon bir şey çıkar mı diye. Oyun stilini benzetiyor musun peki?
Oyun stilimi ya teknik olarak çok da benzemiyor açıkçası. Ama hani arada hani maçta kullandığı hani taktikleri, kurduğu oyunları falan kullanıyorum yani. Maçlarını izliyorum. Çünkü çok dengeli bir oyunu var. Hani defansif gibi gözükse de oyunu iyi hani defanstan atağa doğru çevirebiliyor. Bunu da hani belli yerlere iyi placement'lı toplar yaparak yapıyor.
Evet.
Hani bunlara dikkat ediyorum. Maçlarını izliyorum. Ya benzer şeyleri yapmaya çalışıyorum antrenmanlarda. Sonra hani zaten maçta daha çok otomatik oynadığınız için yani çok kısıtlı yerlerde düşünerek oynuyorsunuz.
Evet.
Yani kritik puanlarda veya hani ilk başta rakibi tartar.
Ben biraz da maçtan düşmeme, Ya maçtan düşmeme özelliğini de o mental olarak hani şimdi düşününce ama
Djokovic evet. Aynen.
Ha, evet.
geliyor. Çünkü
Djokovic'te biraz şöyle bir şey var. Zaten en çok öne çıkan özelliği mental ama onun dışında hem biraz da sevilmemesinin de en büyük sebeplerinden biri olduğunu düşünüyorum. Futbolun biraz Atletico Madrid'i, Jose Mourinho'su gibi takıldığı için hani böyle insanların gözüne hoş gelmiyor ama bir Nadal'daki gibi de bir inadı da olduğu için ve o mental üstünlüğü ve çok olgun bir seviyesi olduğu için onun seviyesinde birisi henüz yok yani. Belki olgun bir Alcaraz o seviyede olabilir ileride. Onu bilemeyeceğim ama bu yönleriyle öne çıktığı için biraz da hem o yüzden sevilmiyor ama o yüzden de kazanıyor. Yani taktik taktiği adam kazanıyor mu kazanıyor, onu diyecek bir şey yok.
Canım, kazanmasına bir şey demiyoruz zaten. <laughs>
<laughs>
Hani o mentalitesini zaten yani herkes takdir ediyordur ama ben harbiden beğeniyorum.
Evet.
Özellikle hani en son benim finalde de izleyenler bilir yani <laughs> 4-0 3-0'dan geri gelip
O maç
oradan maçı kazanmak hani şeydi yani, evet. Seneler içinde onu görüyorsun. Ona örnek alıyorsun. O şekilde hani mental durumunu ayarlıyorsun. Ama onun dışında şöyle söyleyeyim. Nadal'ın bir sözü var, acayip seviyorum. Çok klişe böyle saçma bir laf. Ama her antrenör falan da söyler böyle. O yüzden komik geliyor artık söylerken ama harbiden iyi söz. Kaybetmek düşmanım değil, kaybetme düşüncesi düşmanım diye bir sözü var.
güzel yani doğru olan da o aslında.
Herkes duymuştur yani.
Zaten bunu oturttuğunda kafanda ilerlemeye her zaman devam ediyorsun bir şekilde. Önemli olan o kaybetme şeyini ne denir?
Evet.
Hani içgüdüsünü yenip onu aslında bir kazanç olduğunda bir noktada anlayabilmek ve ona göre savaşmaya devam etmek <laughs> diyelim bu klişe lafla devam edeyim ben. Başka benim aklıma bir soru gelmiyor ama senin eklemek istediğin kaptan olarak aslında bir sonraki döneme aynen demek istediğin bir şey varsa
Hem yeni gelenlere vermek istediğin bir mesaj var mı? Bir de yani sence kaptan olarak takımda gelecek dönem falan. Yani olanlar ve gelecekler için neler yapabilirler, neler yapmalılar takım için.
ben iletirim takıma ama dinlerler de zaten <laughs> bence.
Onlar dinler zaten, evet.
Şimdi yeni geleceklere söyleyebileceğim şey şu. Hani ben sene başlarında hani bildiğim tenis oynayan tenisçilere diyorum ki gelin takıma katılın. Gelin oynayın. Ama gel gör ki kimse seçmelere gelmiyor. <laughs> Kimse şeylere gelmiyor.
Gelip de almadıklarınız da oluyor. Geri dönmedikleriniz. <laughs> Seçmelere gelip.
Ya seçmeye gelen herkesi alamıyoruz maalesef. Çünkü hani takımın bir sayısı var. Hani ama işte dediğim gibi bu sene çok oldu öyle. O yüzden B takımı kuruldu.
Hı hı.
Eskiden hani 20 kişi geliyordu, 4 kişi ya da 3 kişiyi alıyordu.
Ya evet, tenis takımının öyle bir sıkıntısı var.
Öyle hani
Mesela Amerikan futbol takımı hani sadece bir maçlık kadrosu 50 kişiden oluştuğu için oradaki işler daha kolay yürüyor da tenis takımının öyle bir sıkıntısı var maalesef. Bireysel spor olduğu için minimal sayıda tutuyoruz isimleri. Yani zorunda kalıyoruz.
Hani sonuçta takımda aktif maç yapan da 4 kişi oluyor maksimum. En az 2 kişi, maksimum 4 kişi. Hani federasyonun kurduğu şey koyduğu kurallar böyle olunca eskiden çok insan almıyorduk. Hani genelde hani 5 erkek 5 kız falan oluyordu. Bu sene ama çok bayağı kişi.
Bu B takımın sebebi biraz da derslerden dolayı katılamayan olursa ya da herhangi bir durumda bir şey olursa yedek birisi olsun olayıydı. Özellikle kızlarda hani kişi olmadığı için.
Evet.
Ama yani sonu güzel oldu. A bir takım var, B takımı değil de hani hem tenis oynayan o kadar kişi tanıştı hem de sonu kupayla bitti en azından sizler için.
Hı hı.
<laughs> Biraz sıkıntılı bir dönemdi. Ama yani o açıdan güzel bir dönemdi bence tenis takımı için. Geçen sene. Ya bu sene.
Ya güzel bir sezon geçti. Yani sonuçta iki turnuvaya gittik. İkisinde de şampiyon oldu erkek takımı. Kızlarda da şey yaptık ya üçüncü olduk. Bence hani
Ben biraz üzüleyim.
fena bir dönem. Ama hani kız takımında mesela hani yeni girişlerde söyleyeyim. Hani hep gördüğüm şey şu. Yani tenis oynayan kızlar oluyor. İyi de oynayanlar oluyor. Takıma katılmıyorlar. Takıma giriyorlar, antrenmana gelmiyorlar. Antrenmana geliyorlar, maçlara çıkmıyorlar. Hani eskiden bu üniversiteler arası şeyde şehir dışında otellerde oluyordu. Kız takımı hiçbir zaman gitmedi.
Yorum yapamayacağım. Ben o dönemde yoktum. Olsaydım <laughs> ben büyük ihtimal giderdim.
Sonra hani o dönem takımda olup gitmeyip de bu sene şikayet ediyorlar. Yani niye Ankara'da? Keşke gitsek falan. Hani dördüncü sınıf olunca rahatlıyorlar tabii.
Artık federasyonun şeyleri bunları.
Öyle.
<laughs> Umarım duyarlarda daha böyle anıların biriktiği güzel turnuvalar düzenlerler. Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Onun dışında takımda genel olarak memnunum yani.
<laughs>
Memnundum yani. Herkes güzel çalıştı yani. Antrenmanlara geldi. Hatta yani ben gelmedim, siz geldiniz yani. Hocayla iletişim güzel oldu. Hocamız hani çok kritik yerlerde çok kritik kararlar verip hani takımı çok ileri taşıdı. Bu sene hocamız da yeni olduğu için o yüzden
Herkes birbirine alıştığı güzel bir dönemdi bence. Sosyal medyasıyla, takım içi dinamikleriyle. Kaptanlığın içinde şampiyonluk, hani maç sayısında aslında şampiyonluk sayısında sen getirdin. O yüzden tekrardan tebrik ediyoruz kupa içinde.
Aynen. Kapanışı sen yaptın.
teşekkürler.
Evet. <laughs>
Aynen.
O zaman bu bölümümüzün de sanırım sonuna geldik.
Kapatabiliriz. Sonuna geldik.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz katılımın için.
Yorumlarınızı, abonelerinizi bekliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ege'ye de çok teşekkür ederiz geldiği için, zaman ayırdığı için. Tenis kortunda antrenmanını da böldük sanırım. <laughs> Kusura bakma.
Yok, antrenmandan sonra şey yaptım. Ben sizi nasıl beklettim ya 10 dakika hani.
Yok yok,
Üstümü değiştireyim
Hiç önemli.
sıkıntı değil.
şefim.
Hiç önemli değil.
Kusura bakmayın ya.
Görüşmek üzere.
Evet, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.